Ahmet Eymen, zehirli jelibon oyunu oynuyoruz halacığım. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Ee, Umut arkanı dön, Ahmet Eymen jelibonunu seçsin. Hangisi Ahmet Eymen? Tamam. Umut sen arkanı dön Ahmet Eymen. Sen arkanı dön. Umut sen seç.
Ee,
Hayır. Şimdi tekrar seçin. İkiniz de aynıyı seçtiniz. Olmaz. Sen dön Umut. Umut sen dön. Ahmet Eymen seç bir tane daha.
Tamam.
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 Umut.
Tamam.
Tamam. Hadi dönün bakalım. Hadi başlayın.
Başlayın.
Tamam sen başla. Tamam güvenli. Ahmet Eymen al.
Sen de sıra.
Tamam güvenli. Ba devam et. Tamam.
Bir önceki tur seçmişti.
Ahmet Eymen kendi seçtiğini yedin halacığım.
Yok, Yok,
Zehirlendin.
Hayır, Ahmet hemen bunu seçti. Devam edelim.
Ahmet hemen bunu seçti.
Ya.
Oyun bitti ki.
O zaman o zaman Umut zehirlendi. Umut sen zehirlendin. Ben onu Umut seçti zannettim. He?
Anne bunu ben seçtim.
Evet onu Yeşil Ahmet Eymen seçti. Yok.
Ama evet doğru
Yok yok.